Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Kıbrıs Türk halkı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi Temmuz Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk yedinci yıl dönümü törenlerinde Lefkoşa'da vereceği müjdelere kilitlendi. Rum-Yunan ikilisi ve Avrupa Birliği'nin endişeyle, Birleşmiş Milletler'in ise merakla beklediği müjdelerle ilgili beş senaryo konuşuluyor. İlk sırada Azerbaycan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile diplomatik ilişki başlatması yer alıyor. Hürriyet gazetesinden Ömer Bilge ve Yorgo Kırbaki'nin haberine göre, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir heyetle yarın iki günlük Kıbrıs ziyaretine başlıyor. Erdoğan, biri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi'nde, diğeri yirmi Temmuz törenlerinde tüm dünyaya Kıbrıs'la ilgili açıklamalar yapacak. Yetkililer, müjdelerle ilgili ser verip sır vermezken, beş senaryoya üzerinde duruluyor. Erdoğan'ın, uzun süredir hazırlıklarımız sürüyor, dediği en önemli müjdenin, Azerbaycan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile diplomatik ilişki kurma kararı alması olabileceği konuşuluyor. Azerbaycan Meclisi Dostluk Grubu'ndan beş milletvekilinin Lefkoşa'da üç gündür temaslarda bulunması bu ihtimali güçlendirdi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Azerbaycan heyetini kabulünde tek millet üç devletiz ifadelerini kullandı. Böyle bir adım, Türk tarafının Birleşmiş Milletler sunduğu, Kıbrıs'ta iki devletli çözüm formülüne de fiili destek olacak. Erdoğan, Kasım ayında ziyaret ettiği, açılım süreci devam eden Maraş kentine ikinci ziyaretini gerçekleştirecek, Millet Bahçesi ve restorasyonu tamamlanan Bilal Ağa Mescidi açılışını yapacak. Rum yönetimi ve Atina, Erdoğan'ın Maraş'ın mülkü bulunan Rumları, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kurulu Taşınmaz Mal Komisyonu'na başvurarak, evlerinize dönün, çağrısı yapmasından endişe ediyor. Erdoğan'ın çağrısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Hükümeti, kentin bir bölümünü askeri bölge statüsünden çıkaracak. Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler bir dizi şikayette bulunan Rum-Yunan ikilisi korkuyor, çünkü kentte mülkü bulunan çok sayıda Rum Türk yönetimi altına girmeye hazır. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra Türk savaş uçaklarının inmesi için yapılan ancak aradan geçen yıllarda atıl kalan Geçitkale askeri üssünü daimi SİHA üssüne dönüştürülebilir. Geçitkale'ye ilk SİHA, iki bin on dokuz Aralık ayında inmişti. Türk SİHA'ları, Muğla Dalaman'dan havalanarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin iniş noktası olarak kullanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Gazimağusa kenti yakınlarına, Türk donanmasının kullanacağı yeni bir deniz üssü inşa edileceğini açıklayabilir. Günümüzde Türk savaş gemileri, Gazimağusa limanına yanaşıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kıbrıs açıklarında doğalgaz müjdesi açıklayabileceği de konuşulanlar arasında. Türk sondaj ve sismik gemileri geçen yıl Kıbrıs açıklarında bir dizi sondaj ve sismik inceleme yapmıştı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.